Elimiz ayağımız tutmadı yani hiç bir hafta boyunca hiçbir şey yapamadık. Sadece televizyon başında oturduk. Yemek yiyemedik, su içemedik. Utandık. Utandık yani çünkü iptal etmeyi düşündük. Ertelensin dedik ama hani hayat bir şekilde devam etti. Bilmiyorum, bunu söylemek bizim için kolay, onlar için çok zor. Devam etti hayat. Eğlence olmasın dedik ama bu şekilde birazcık da onlara destek olabilmek adına yardımcı olmak istedik. Alo, ne yapıyorsun? İyi, ben de oturuyorum öyle.
Ama elimizden de pek bir şey gelmiyordu. O yüzden Zeynep bir karar aldı. Ailelerimiz de bu karara uygun gördü. O yüzden nişanda toplanan paraları depremzedelere göndermek istedik. Ve yaptık. Çok mutluyuz. Herkesi bu duruma örnek alması için inşallah bir şeyler yapmışızdır.
Bu felakette hayatını kaybeden kardeşlerimizin Allah rahmet eylesin. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Ee, bunun yanında kalanlara da e, Allah sabırlar versin. Hakikaten zor bir durum. Allah bir daha böyle acıları bizi yaşatmasın. Biz nacizane işte elimizden geldiğince neye gücümüz yetiyorsa devlet millet el ele dedik. Ee, bu nedenle de biz de böyle bir karar aldık.
Bir şey yapamadık aslında da küçük bir şey yaptıysak bize ne mutlu.